Denizi olmayan bir yerde balıkçılığın öne çıkması ve ihracat yapıyor olmamızın ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. İnşallah bu ve benzeri etkinliklerle de bunun daha da artırılacağını, çok ciddi bir potansiyel olduğunu biliyoruz. Bu sularımızda yetişen su ürünlerinin başta balık olmak üzere ne kadar güzel olduğunu, lezzetli olduğunu, çok farklı özelliklere sahip olduğunu biliyoruz. Ben emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.